Bugün sizlerle imanla ölmenin önemi üzerine derinlemesine bir sohbet gerçekleştireceğiz. İmanla ölmek bir Müslüman için en büyük arzuların başında gelir. Bu sadece ölüm anında değil, hayatımız boyunca imanlı bir yaşam sürmenin de önemini vurgular. Gelin bu konuyu detaylıca ele alalım. İmanla ölmek, ahiret hayatında cennete kavuşmanın anahtarıdır. Kur'an-ı Kerim'de ve hadislerde imanla ölmenin faziletleri sıkça vurgulanmıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de imanla ölmenin önemini sıkça vurgulamış ve ümmetine bu konuda nasihatlerde bulunmuştur. Örneğin, kim son sözü La ilahe illallah olursa cennete gider hadisi, imanla ölmenin ne kadar önemli olduğunu gösterir. Namaz, oruç, zekat gibi farz ibadetleri aksatmadan yerine getirmek, imanımızı canlı tutar ve Allah'a olan bağlılığımızı güçlendirir. İyi ahlaklı ve dürüst bir yaşam sürmek, hem dünyada hem de ahirette huzur ve mutluluk getirir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, müminlerin iman bakımından en mükemmeli, ahlakı en güzel olanıdır buyurmuştur. Günahlarımızdan dolayı sürekli tövbe etmek ve Allah'tan af dilemek kalbimizi temizler ve imanımızı güçlendirir. Dua ve zikirle Allah'a olan bağlılığımızı arttırmak, manevi hayatımızı zenginleştirir. Özellikle sabah ve akşam zikirleri kalbimizi Allah'a bağlar. Kur'an-ı Kerim'i okuyarak ve anlayarak hayatımıza tatbik etmek bize doğru yolu gösterir ve imanımızı pekiştirir. Kur'an, müminler için bir rehberdir. Salih ameller işleyerek Allah'ın rızasını kazanmak hem dünyada hem de ahirette bize huzur ve mutluluk getirir. Sadaka vermek, yetimlere yardım etmek, komşularımıza iyi davranmak gibi ameller imanımızı güçlendirir.
Ölüm, her canlının tadacağı bir gerçektir. Bu bilinçle yaşamak, dünya hayatına gereğinden fazla bağlanmamamızı sağlar. Her nefis ölümü tadacaktır ayeti bu gerçeği hatırlatır. Ahiret hayatına iman etmek, dünya hayatındaki amellerimize dikkat etmemizi sağlar. Cennet ve cehennem inancı bizi doğru yolda tutar ve Allah'ın rızasını kazanmaya teşvik eder. Sonuç olarak imanla ölmek için hayatımız boyunca imanlı bir yaşam sürmemiz gerektiğini unutmamalıyız. Günlük ibadetlerimize dikkat etmeli, ahlakımızı güzelleştirmeli ve Allah'a olan bağlılığımızı sürekli olarak artırmalıyız. Allah hepimize imanla ölmeyi nasip etsin inşallah. Amin.